Herkese merhaba. Yeniden yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir şey yapacağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Başlıktan da zaten anlamışsınızdır. Evet, bugün sizlerle beraber buhar banyosu yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan sadece iki şey var. Birincisi sıcak su. Şöyle bir kabın içinde yeterli bir miktarda sıcak suyumuz olması gerekiyor. Ve bir de minnoş bir havluya ihtiyacımız var. Şu şekilde. Evet. Başlamadan önce size buhar banyosunun birazcık yararlarından bahsetmek istiyorum. Ee, en önemli yararı bana göre çevrenin etkisiyle tıkanan gözeneklerin açılmasına yarıyor. Daha sonra yine bu çevrenin etkisiyle toksinler oluşuyor cildimizde. O toksinlerden, bu bütün makyaj kalıntılarından ve ölü derilerden arınmasını sağlıyor cildimizin. Ve birçoğumuzun sorunu olduğunu düşündüğüm siyah noktalardan da kurtulmak için muhteşem bir çözüm gerçekten buhar banyosu. Ve en güzel özelliği de aslında doğal ve bu kadar pratik ve ulaşılabilir olması diye düşünüyorum. Çünkü çok basit bir şey. Sadece beş on dakikanızı ayırarak, bir suyu ısıtarak, bir kaba koyarak, beş dakika falan durarak bunu uygulamanızla alakalı. Onun dışında pek bir şey yapmıyorsunuz zaten. Daha sonra da dediğim gibi hemen uygulayabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Bu yüzden ben çok seviyorum. Bu benim e, bulduğum, yani keşfettiğim çok eski bir yöntem aslında. Ben bunu lise yıllarımda cildim çok sorunluyken, sivilce siyah nokta doluyken, gözeneklerim çok tıkalıyken kullandığım bir yöntemdi. Ama uzun süredir gerçekten bu yöntemi kullanmadığımı fark ettim. Sonra ihtiyaç hissettim, yapmak istedim. Gerçekten çünkü hoş da bir yöntem, böyle cildi rahatlatan da bir yöntem kendisi. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim bunu. Biraz araştırdım zaten, yine biraz baktım. Çok fazla YouTube'da bununla ilgili de bir şey bulamayınca bir yine sizlere göstereyim dedim. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Malzemelerden bahsettim, faydalarından bahsettim. O zaman hemen bir an önce uygulama kısmında sizlerle paylaşayım. Evet, sıcak olduğu için şimdi nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Ha, karşıda da adam var. İçeri girer misin lütfen? Videomu çekemiyorum yani. Şimdi ben bir hemen şöyle, ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kafanızı böyle çok otuz santim falan yaklaştırıyorsunuz bu sıcak suyun olduğu kaba ve havluyla şu şekilde <laughs> örtüyorsunuz kafanızı şu şekilde. Daha sonra hop kapatıyorsunuz ve havluyla iyice kapatıyorsunuz. Böylece iyice o buhar yüzünüzü işliyor. Bu arada söylemedim ama ben beş dakika sonra geliyorum.
Evet, geri döndüm. Ee, çok dayanamadım açıkçası. Ben belki beş dakika tutmadım ama yaklaşık üç dört dakikada tuttuğumu düşünüyorum. Şu an su içinde kaldım. Gerçekten çok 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 etkisi oldu diyebilirim şu an yüzüme. Ee, bu noktadan sonra ise ne yapacağınıza siz karar veriyorsunuz. Biraz hızlı konuşacağım ki hemen ben de uygulamak istiyorum bir şeyler. Bunun işe yaramasını istiyorum. Birkaç işlem yapabilirsiniz. Eğer siyah noktanızdan kurtulmak istiyorsanız buhar banyosu sayesinde siyah nokta temizliği yaptıktan sonra yüzünüzü yıkayıp bir de tonikleyip en son tabii ki nemlendirmeyi de unutmazsanız bu şekilde siyah noktanızdan kurtulabilirsiniz. Ya da eğer sadece işte bu ölü derilerden arınmak istiyorsanız ve bu gözeneklerinizin açılmasından, işte makyaj kalıntılardan, toksinlerden arınmak istiyorsanız da maske ya da peeling seçeneğini kullanarak ikisinden birini uygulayarak iyice ölü derilerden arındırabilirsiniz cildinizi ki ben bunu yapmayı istiyorum. Bir peeling uygulayacağım büyük ihtimalle. Daha sonra yine tabii ki biraz etkisi geçtikten sonra onun da bir tonik uygulayarak en sonunda nemlendiricinizi sürüp kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Onun dışında çok söyleyecek bir şey kalmadı sanırım. Bir de e, haftada bir uygulanması öneriliyor ama cildinizin hassasiyetine göre bunu on beş günde bir ya da ayda bir şeklinde değiştirebilirsiniz. Onun dışında bu daha çok karma ve yağlı ciltler için uygun bir e, yöntem. Çünkü cildi kuruttuğu söyleniyor ki kurutuyor gerçekten de. Kuru ciltlerde tabii ki uygulayabilir ama dediğim gibi uygulama süresini farklı bir şekilde belirleyebilirler diye düşünüyorum. Eğer herhangi bir sorunuz olursa buhar banyosu hakkında aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Severek cevaplayacağım. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.